Diplomaside şu ana kadar hiç olmadığı noktadayız. Yani tahmin edilemeyen noktadayız. İşte bu nedir? Dik duruşla doğru orantılıdır. Hakikaten bir emeliniz var. Bu emele koşarken dik duruşunuz var. Kimseye müdahaleniz yoktur. Bir iş için elini uzatan karşısında ayağını uzatamaz. Elinizi uzatmayacaksınız, kendinize yetmeyi bileceksiniz. Şu ana kadar ekonomik göstergede de hatırlayın, Dünya Bankası ile işte standby anlaşması yapılsın, bu baskılar yapılırken,
I M F'den para alınsın, şu olsun, bu olsun.
bunların hesabı yapılırken, bugün dünyadaki gelişmiş ekonomiler sıkıntı yaşarken Türkiye Allah'a şükür çizgisini devam ettiriyor.
Yunanistan batmak üzere, komşumuz hemen.
E niye? Şimdi üretmezseniz boş yere tüketme hakkınız yoktur. Hazıra daha dayanmıyor. Yunanistan'a vermeyle vermeyle bir noktaya kadar verebilirsiniz. Artık verdiğiniz dahi kurtarmıyor. Avrupa Birliği ya verdiğimiz nereye gidiyor deme noktasına geldi. Allah'a şükür Türkiye kendi kaynaklarıyla ayaklarının üzerine duruyor. Tabii diplomaside bu noktaya gelebilmek kolay bir şey değil. Hele bölgenizde lider ülke konumuna gelebilmek. Son Sayın Başbakan'ın Libya, Mısır, Tunus gezilerini yani dünya izledi.
Kahire'de yapmış olduğu. Evet.
En son Birleşmiş Milletler'deki konuşmasını e bakın burada insanlar bir umuda koşuyor.
Miting vardı başkanım. Gece gece üçte mitingler düzenleniyor yani.
Bu körü körüne olan bir şey değil. Türkiye'de bir gerçek var. Bugün iki bin ikiden bu noktaya gelenden de nerelerden nerelere gelindi gün gibi aşikar. Bunu siz içerisinde görmezlikten gelmeye çalışıyorsunuz siyasi olarak. Muhalefet adına söylüyorum.
Misal veriyorsunuz, evet.
Diğer taraftan dünyanın öbür ucundaki ülkelerin bakışına bakın. Yani güneşi balçıkla sıvayamazsınız. Yeter ki iyi niyetle bu işler yapılabilsin. Tabii Gaziantep bu diplomasinin bu noktaya gelmesinden en fazla pay alan ülkeler, şehirlerden bir tanesi. Sınır şehri olmamız münasebetiyle özellikle Irak'la ilgili olan ticaretimize çok büyük katkıları vardı. Suriye ile hakikaten nerelerden nereye gelmiştik, bugün nerelere getiriliyoruz. Ama bizden kaynaklanan bir şey değil. Biz burada istediğimiz ne? İnsanların demokratik ortam içerisinde hak ve özgürlüklerden yana tavrını koymasını istiyoruz. Diğer ülkelerde de vatandaşın yönetimde söz sahibi olmasını istiyoruz. Eğer kendi başınıza rahatsanız, diğeri rahat değilse siz rahat olamazsınız. Sizi rahat bırakmazlar. Onun için toplumun her katmanlarının rahat olması gerektiği gibi etrafımızdaki komşularımızın da rahat olması lazım. Biz de bize düşenin ne gere- gerekiyorsa onu yapmakla mükellefiz. Düşünün, bitişik nizam bir evde oturuyorsunuz, komşunuzda yangın var. Siz hiç kayıtsız kalıp da orada rahat uyuyabilir misiniz?
O yangın rüzgarın ters dönmesiyle birlikte sizin evinize de sirayet edebilir. Onun için uyanık olmak zorundasınız. O komşunuzdaki yangını söndürmeniz lazım ki siz rahat uyuyabilirsiniz.
Evet.
Bundan dolayı öncelikle yakın coğrafyamızda, diğer taraftan insan hakları çerçevesinde dünyanın neresinde olursa olsun kayıtsız kalamazsınız. Eğer Birleşmiş Milletler üyesi olarak siz gözüküyorsanız bunun gereğini yapmak zorundasınız. Allah'a şükür mevcut iktidarımız bunu layıkıyla yerine getiriyor. Bizler ancak bunun yerel yönetim bazında nasıl destek verebiliriz? Onun telaşı ve kaygısı içerisinde oluruz. Allah Sayın Başbakanımıza güç kuvvet versin, hükümetimize güç kuvvet versin. Dua edelim. İnşallah yakın tarihte komşularımızdaki olan sıkıntılar da bertaraf olsun. Orada da demokrasi tam manasıyla otursun.
Günde